Okay demişken isterseniz neler söylemiş bakalım. Ardından <laughs> Fatih Tekke'yi de e, onun da ne söylediklerine bakmış olalım. Okay Yokuşlu ikinci yarıdaki oyunuyla fark yarattı. O da maçın kolay olmayacağını biliyorduk. İyi bir takım, zor bir deplasman. İlk yarıda istediğimizi yapamadık ama doksan dakika oyun disiplinine bağlı kaldık. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Pozisyon açısından zengin bir maç olmadı. Kasımpaşa bize ilk yarıda iyi pres uyguladı. Buna çözüm bulmakta zorlandık ama mücadeleyi bırakmadık ve sonucunda zorlu deplasmandan iyi bir üç puan aldık demiş Okay Yokuşlu. Fatih Tekke'ye de bakalım o da neler söylemiş. Zor bir maç olacağını söylemiştim. İlk yarıda bazı oyuncularımız hazır olmadığı için ön alan baskısı yapamadık. Çok ortada bir maç gibi gözüktü. Rakibin tehlikeli geçişleri var. Hakem kararlarının konuşulabileceği bir pozisyonları var. altmıştan sonra oyuncu değişikliğiyle ön alan baskısına devam ettik. Böyle maçlarda topa daha iyi sahip olmamız gerekiyor. Daha coşkulu ve daha dengeli olmamız gerekiyor. En önemlisi üç puandı. Transferi konuşuyoruz. Mevkiler belli. Konuşuyoruz. Bu konuda bence özellikle başkanımızın çok ciddi emeği var. Çok ciddi zaman harcadık. Gelecek oyuncularımız var. Hatta belki bu sabah birisi gelecek. Yine orta sahada bir beklentimiz var. Stoper'de beklentimiz var. Başkanımız biliyor ve konuşuyoruz. Umarım istediklerimiz olur.
Üç oyuncu alınacak gibi duruyor. Yani Fatih Hoca'nın söylemlerinden stoper ilk bir, bir ara düşünülüyordu. Tekrar demek ki gündeme geldi. Hani sekiz numara, on numara ya da sekizi onu oynayacak bir oyuncu.
Bir oyuncu.
Bir tane de stoper eklemesi yapılacak. Ama bunların dediğim gibi yani e, fark yaratacak oyuncular olması lazım. Yani gelip takıma işte evet.
O zaman tam burada bir soru sorayım. Seyircimizin de e, merak ettiği şey belki bu. Mustafa Fırat diyor ki Trabzonspor'un kadrosunda yıldız oyuncu az. Oyuncuların sana ne vereceği belirsiz. Trabzon'a en az üç dört tane net oyuncu lazım. E, bu sezon ilk beşe girebilirsin bu kadroyla olacağını pek sanmıyorum. Şundan dolayı galiba soruyor hani Chris e, Olay gelecek.
Evet.
Sabaha karşı söylemiş olduğu oyuncu o on dokuz yaşında.
Evet.
Ne vereceği gerçekten belirsiz.
Ne işte ya bir şey söylemiyor ama şey de Olayıkbe de öyleydi. Yani ama bizim ligimizde genelde kısa, çabuk oyuncular her zaman çok fazla fark yaratan oyuncular olmuşlar.
Evet.
Şimdi gelecek oyuncu çok fazla bilmiyorum. Taraftarımıza şöyle katılma durumum var.
Biliyorum diyen yalan söyler zaten. Lig ikide on altı maçı var sadece kariyerinde. O yüzden en iyi scoutlar bilebilir belki.
Yani bence bence biraz da geleceğe yatırım olarak yapılmış bir oyuncu gibi duruyor. Ama Fatih Hoca'nın dediğin gibi şu an onun konuştuklarının söylemlerinde şu var. Yani gelip benim takımımda oynayacak. Çünkü elinde zaten iyi oyuncular var. Onların daha iyisini alacaksa Trabzonspor takımı transferi yapacak. Burada tabii ki Sayın Başkan'a da tabii ki takdir ediyorum Sayın Ertuğrul Doğan'ı. Gerçekten geldiğinden beri her şeyi yapmaya çalışan bir başkan. Zaten finansal anlamda yaptıkları da ortada. Evet. Trabzon'u birçok e, borç yükünden de kurtardı, yaptığı sponsorluk anlaşmaları birçok şeye de imza attı. Ama tabii ki bunları desteklemesi için de saha skorlarının hep iyi gitmesi lazım. Şu an bir problem yok Trabzonspor açısından. ikide iki eksiklikler var. E, geliştirilmesi gereken saha içinde şeyler var. Bunları zaten söylüyoruz ama Ee, iyi oyuncu transferi lazım. İnşallah o iyi oyuncular da şimdi taraftarımızın dilinde şu var aslında. Hani rüştünü ispat etmiş oyuncular. Ama şimdi bir Fenerbahçe'nin, bir Galatasaray'ın, şimdi iki takım farklı noktaya niye yazıyorum? Çünkü çok yüksek rakamda. Yani bir oyuncu alıyorsun işte Kerem Aktürkoğlu ismi gündemde şu an. Tam alındı mı alınmadı son noktası yok ama yirmi yirmi beş milyon eurodan bahsediyorsun. Bir oyuncudan bahsediyoruz. Siz Trabzonspor'un zaten Sayın Başkan'ın da açıklamaları var Ertuğrul Doğan'ın. Bence böyle de olması lazım. Yani kulübü borç yüküne sokmamanız lazım. Bir oyuncuyu alıp.
Ama bunu nasıl telafi edebilirsin? Takım olarak.
Evet.
Yani takım oyunu oynayarak. E, takım oyunu oynayacak, oynatacak olan kim? Teknik direktör.
Hoca.
Teknik direktörün futbol aklı, kararlılığı, takıma verdiği inanç, taraftara verdiği inanç, dokunuşları, sahada o oyun gücü gelişecektir.
Dokunuşları.
Şimdi e, Trabzonspor, Fenerbahçe, Galatasaray'la yarışabilmek için illaki yirmi milyon euroluk oyuncu almak zorunda değil.
Aynen öyle. Aynen. Şimdi taraftarımızın biraz da bence söylediği o. Yani çünkü rakiplerin senin çok büyük oyuncular transfer ediyor. Sen e, şu anki görüntüde hani bu paraları veriyorsun ama işte Lig ikiden oyuncu alıyorsun gibilerine. Beklentiyi biraz daha düşük tutuyor doğal olarak. Çünkü o rüştünü ispatlamış bir oyuncuyu kadrosuna katıyor. E, genelde taraftarlar, benim de mesela sadece şey değil, benim de mesela genelde çevremdeki insanların hani bu oyuncuları transfer ettiği zaman işte hemen şöyle söylüyor. E, işte Lig ikiden geliyor.
Hiç önemli değil.
Öyle.
İşte yani bir işte tabii tabii.
Yeteneği var ki görülmüş, getiriliyor.
Ama bu oyuncuları da şu var. Şimdi Fatih Hoca izlemeden transfer yapmaz. Şimdi ben Fatih'i bildiğim için, sen de bildiğin için hocam. Şimdi bir hoca takımına uygun oyuncu, çünkü elinde oyuncular var zaten. Sen bu oyunculardan vazgeç, çamdan vazgeçeceksen daha iyisini alacaksın.
Tabii.
Ya daha kalitelisini kadrona katacaksın. Bakalım nasıl olacak? Bekleyip göreceğiz yani bu süreci.
Ya şuna bakmak lazım. Göztepe'de çok ciddi bir çalışma var. O çalışmanın neticesinde ki merkezinde e, Stoilov Hoca var. Stoilov Hoca ile birlikte takımın oyun felsefesi belli, oyun formatı belli. E, kim çıktı oradan? Gündeme çıktı.
Romulo.
Romulo çıktı. Yurt dışına transfer yaptı. Değil mi? Ortada ismi olmayan bir oyuncu.
yirmi yirmi beş milyon.
E, buradan yola çıkarsak Fatih Hoca'nın da e, işi zor. Çünkü bir yandan yarışmacı hoca olmak zorunda, birinci önceliği o.
Kolay değil.
Ama eş zamanlı olarak da yetiştirici, geliştirici hoca olması lazım.
Evet.
Hani oyuncuya el vermesi lazım, geliştirmesi lazım. Şimdi Oleyikli'ye baktığın zaman gelişime açık bir oyuncu.
Evet.
Şimdi oyuncu, hocanın oyun planının içinde hocaya bağlı olarak o gelişecek.
Görüşü plan.
Evet.
Yani gelişecek çok oyuncu var.
Burada hocanın da çok büyük farkı var, doğru.
E o zaman on dokuz yaşında Chris Olay deniyor. Hani bilmediğimiz bir oyuncu ama hoca bunu niye onay verdi?
Yani ki beş altı milyon euro yanılmıyorsam.
Bir gelecek gördü herhalde ki.
Bir gelecek gördüğü için, el değdirebileceği için. O yüzden daha umutlu bakmak lazım.
Daha doğru, daha atletizmi, yani genç kadro zaten daha atletik bir kadro oluşturmaya çalışıyor
Daha pozitif bakmak lazım. Yani bu
Bir de ne olursa olsun bu oyuncuları satabilirsin.
Fatih Hoca.
Yani işte daha birçok oyuncu da geldi.
Yani yani.
Hiç hangi birini satabildi Trabzonspor maalesef.
tamam, çok doğru ama bir hocanın en büyük görevi elinde olan oyuncuları, tecrübeli oyuncu Okay, e, diyelim Savic, e, Ozan, bu Uğurcan, bu oyuncuları fit tutması lazım.
Sadece işte tabii Savic, Nwakaeme, Nwakaeme, Uğurcan.
Hep yani en üst noktada tutması lazım, hazır tutması lazım.
Evet. Hazır. Hazır tutması.
Gençleri de geliştirerek iyi noktaya getirmesi lazım.
Doğru.
Yani bunu anca antrenör takımı olursan yapabilirsin. O fırsat Trabzonspor'da şu anda var Fatih Hoca ile birlikte. O yüzden Fatih Hoca'ya da hem camianın, şehrin, taraftarın destek verip inanması lazım.
Destek. Evet.
O inanç büyümesi lazım. Ee, Fatih Hoca'nın açıklamalarını dinledik. Çok net açıklamalar yapıyor. Yani hoşuma gitti. İşte ilk yarı ön alan baskısını yeterince yapamadılar ama abi şeyde altmıştan sonra ciddi şekilde baskı yaptılar.
altmıştan sonra. Evet.
Hatta golü buldular. Golü bulduktan sonra Mourinho gibi takımı geri çekmedi.
Yine devam etti.
Önde basmaya devam etti.
Bu da önemli bir artı mesela hoca.
Kaleden uzak tutmaya çalıştı. Ya bunlar çok güzel şeyler.
İşte yaptığı oyuncu değişiklikleri.
Oyuncu değişikliklerinin zamanlaması, oyuncular, bunlar da çok önemli.
Evet. Herkesi hazır tutmaya çalışıyor.
Şu yoruma ne dersiniz? Ee, Asil Şen soruyu sormuş. Trabzonspor gider yurt dışından on dokuz yaşındaki bir futbolcuyu transfer eder ama kendi altyapısında bulunan geçen sezonun Şampiyonlar Ligi'nde final oynamış on dokuz yaşındaki gençlerimize şans vermez. Tabii Trabzonspor'un genç takımı geçen sezon büyük sükse yaratınca oradan bir iki oyuncunun gelmesini herkes bekledi.
Şimdi Salih var. Hani ya şöyle, şimdi tabii ki anlayabiliyorum.
Ama eksik olan nedir orada?
Biz de izledik bu maçları. Türkiye, tüm Türkiye izledi. Böyle yani inanılmaz başarı Trabzonspor'un yaptı ama şimdi onlara şans verilmesi, Fatih Hoca bu oyuncuları zaten dört tanesini kampa götürdü. Zaten kadronun içindeler şu an.
İçindeler.
Kadro, sadece şu an kadronun içinde işte Salih Malkoçoğlu var. Takım kaptanı Salih var. Ama burada işte Arda'sı, onları hazırlık maçlarında da denedi. Bunlar da zaman zaman forma şansı bulacak. Yani bir anda hepsine demek ki Fatih Hoca şimdi sen iyi oyuncunu, genç yaşlı fark etmez veya tecrübeli fark etmez. Bir hoca iyi gördüğünü oynatmaz ama doğru zaman var. Bazı şeyleri yani bu genç oyuncuları oraya koyacağınız zaman doğru zamanı beklemek de lazım. Taraftarımızı tabii ki anlayışla karşılıyorum ama hoca iyi olan oyuncuyu şu an sahada oynatır. Doğru zamanı bulduğu an onları sahaya sürecektir. Ama şu an bir ilk önce ideal on birini bulmak zorunda Trabzonspor.
Ya gen- bu çok doğru. Özellikle altyapıdan gelen oyuncuları eş zamanlı olarak koruman lazım.
Evet.
Hani biz bunu çok konuştuk. Beşiktaş'la ilgili Semih'in çok erken şekilde aşırı yük verildi.
Örnek mesela en büyük örneklerden bir tanesi.
Arkasından Mustafa Hekimoğlu'na bu yük çok fazla verildi.
Evet.
Hatta sezon başı itibariyle çok yetenekli ama gelişime daha ihtiyacı olan Demir Ege'ye de bu yapıldı.
Evet.
Ondan sonra bir baktık kenara atıldı. Yıpra, yıprandılar.